Merhaba sevgili öğrenciler, Sen Anlat Hocam kanalına hepiniz hoş geldiniz. Yine çok çok kaliteli bir soruyla sizlerin karşısına çıkmış bulunmaktayız. Arkadaşlar oksijenli solunumla alakalı güzel bir soru. Oksijenli solunum A Y T'nin vazgeçilmez soru tiplerindendir. Onu baştan bir belirtelim abicim, tamam mı? İyi bir şekilde öğrenmeniz lazım. Eğer konu eksiğiniz varsa kesinlikle benim solunum videolarımı izleyebilirsiniz. Oradan öğrenmeme gibi bir şansınız yok arkadaşlar. Onu da belirtiyorum, tamam mı? Şimdi demiş ki bana oksijenli solunum yapan bütün canlılarda abicim kimler yapabilir? Bakteriler yapıyor. Doğru değil mi? Yani prokaryotlar oksijenli solunum yapabiliyor. Ökaryotlar da oksijenli solunum yapabiliyor. Eyvallah, tamam, bunu da öğrendik. Şimdi bakalım hangileri ortaktır diyor. Abicim bak, bakteriler yapıyor. Bakterilerin şeklini hatırla. Hücre zarı vardı. Şöyle hücre zarı kıvrımları vardı değil mi? Bunların adına mezozom deniyordu. Bir tane organelleri vardı. O da ribozom. Bak bakterilerde başka organel yok. Bunu öğren. Mitokondrisi yok. Anladın mı? Mitokondrisi yok. Ama bunların nesi var? Mezozom denilen hücre zarı kıvrımları var. Bu mezozomların üzerinde elektron taşıma sistemi elemanları bulunuyor. Oksijenli solunum yapanlar da direkt olarak mezozomun üzerindeki E T S'den oksidatif fosforilasyon yapıyorlar. Anladın mı? Yani bunlarda mitokondri yok. Hangileri ortaktır demiş. Bir kere birli olanları atıyorum. Bak gördün mü? iki ile dört kesin var. üçe bakacağım. Şimdi karbondioksit oluşturma. Abicim oksijenli solunum şu değil mi? Oksijenli solunum, glikozu alıyorsun, oksijenle reaksiyona sokuyorsun, açığa karbondioksit artı su çıkıyor. Bak bütün hepsinde denklem bu. Anladın mı? Oksijenle reaksiyona sokuyorsun, açığa karbondioksit artı suyu çıkarıyorsun. Yani hepsinde karbondioksit çıkacak. A T P açığa çıkacak. Zaten oksijenli solunumun amacı bu. Anladın mı? Glikozu en küçük yapı taşına, yani e, inorganik parçasına kadar parçalayarak açığa enerjiyi çıkarmak. Fermentasyonla farkı burada zaten. Glikozu alıyorsun, fermentasyonda etil alkole kadar parçalıyorsun veya laktik asite kadar. Bak yani monomerine kadar gelmiyorsun, anladın mı? Yapısına kadar, en küçük inorganiğine kadar gelmiyorsun. Burada. O yüzden buradan dört A T P açığa çıkarıyorsun. Net A T P kazancın iki A T P iken buradan otuz iki A T P kazanmanın nedeni bu. İyice parçalıyorsun. Bak geri kalan enerji bunun içerisinde kaldı. Bir kısmı ısı enerjisi olarak dışarıya verildi. Geri kalanı etil alkolün içerisinde kaldı. O yüzden, tamam mı? İşte bak gördüğün gibi E T S'de indirgenme, yükseltgenme reaksiyonları mutlaka olacak. Karbondioksit oluşacak. A T P açığa çıkarılacak. Doğru cevap da Edirne olarak karşımıza çıkacak. Gördüğünüz üzere bir tane şık geldiğin anda hepsi çorap söküğü gibi geldi. Lütfen biyoloji sorularını çözerken bu taktiği yapın abicim. Tamam mı? Hadi bakalım bir başka soruda tekrardan görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın abi.